Kesinlikle bu tarz iddialar yanlıştır. Birileri kendi çıkarları için oluşturdukları farklı kıstasları Allah'tandır diye insanlara dayatmaktadırlar. dokuza otuz bire baktığımızda e, Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar rahiplerini, bunu biraz önce okumuştuk. Aynı ayeti tekrarlamışız. Yani kesinlikle bu ölçüler yanlıştır. E, Allah'a ortaklar koşarak, e, o ortaklar kapsamından, o ölçüler kapsamından e, iddiada bulunmak ve o ölçüler kapsamında yaşamak kişinin hüsranına neden olur. Ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Olmazsa olmazdır. Allah ölçüsü kapsamında kişinin fıtratının bozulmadan güzelliklerinin daha çok artarak kişinin kamil bir insan, en üst seviyede kamil bir Müslüman olmasını Allah istiyor ve Allah'ın kuralları kapsamında kişinin yaşayarak şekillenmesini, fıtri özelliklerini daha donanımlı hale getirmesini Allah kişiden istiyor. Kim Allah'a tevekkül ederse, ayetin başına bakalım. Bunu da biraz okumuştuk. Yine bir tekrar bakalım. Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler. Oysa bunlar da ancak bir olan Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Tamamen bütün yaratılmış olan her şey Allah'ın ölçüsü, özellikle iradi varlıklar, insanlar e, imtihanla sorumlu varlıklardır. Ya bitkiler, hayvanlar e, ya da madde iradi varlıklar olmadıkları için onlar imtihanla sorumlu değildirler. İnsan özgün yaratılmış e, çok e, mümtaz bir varlıktır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O onların ortak koştukları her şeyden uzaktır. Onu beklemediği yerden rızıklandırır. Kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Her şeyi en güzel şekilde şekillendiren, yön veren Allah'tır. Bunu görüyoruz.
Allah bütün varlıkları yarattığı gibi sünnetullah kapsamında maddeye bir ölçü ve şekil vermiş. Maddenin varlığını devam ettirirken bir e, kuralları var. Kurallar kapsamında varlıklarını devam eder. Maddeye baktığımızda dünyanın oluşmasında oluşmuştur. Dünyanın e, Big Bang teorisi kapsamında e, enerjinin e, bir patlama, bir enerjiyle enerjinin açığa çıkması ve enerjinin e, bir hal değiştirmesiyle maddeye dönüşmesi, maddenin zamanla soğuyarak kendi yapısında farklı mineralleri bulundurması, e, birçok maden açısından zengin olması, mineral açısından zengin olması, bu da e, varlığındaki o oluşumu kayaların, taşların iklimin etkisiyle, güneşin etkisiyle, fiziksel ve kimyasal çözünmeye bağlı olarak bu kurallar devam ettikçe toprağın oluşması, içerisindeki madenlere bağlı olarak farklı renkte toprakların bulunması, oluşması olayı Allah'ın kurallarıdır. Tabiatta madde üzerindeki kurallar, birçok kuralı bulunmakta madde üzerinde. Maddeden beslenen bitkiler, hayvanlar ve insanlar da aynı şekilde birçok kurallar kapsamında özellikleri bünyesinde bulundurmaktadır. Ee, her şeyde gördüğümüz, görmediğimiz e, birçok şeyde Allah kurallar oluşturmuştur. Kuralsız hiçbir şey yaratmamıştır. Ve o kurallar kapsamındaki işleyiş, ekosistem her daim devam etmekte. Bu kuralların içerisinde en mümtaz bir şekilde yaratmış olduğu insanı da e, irade vererek, aklını en güzel şekilde sonuna kadar kullanarak, ilmini artırıp, insanda var olan o dinamik ile, o donanım, e, <clears throat> o kudret ile insanın e, ontolojik gözlemlerini yapması, fıtratını kullanması, aklını sonuna kadar kullanıp e, tevhidi kapsamda bir ilahı bulabilecek donanımda yaratmıştır Allah insanı. <clears throat> Ve insanın üzerinde de Allah'ın sünnetullah kapsamında kuralı var. Biyolojik oluşumu, gelişimi, daha sonra buluğ çağıyla birlikte aklını kullanma melekesinin artması, bununla birlikte insan farkında olmadan hücrelerinin <clears throat> yaratılması, varlığındaki organlarının işlemesi, bunlar sünnetullah kapsamında insan üzerinde Allah'ın sünnetullah kapsamındaki ölçüsüdür. Evet, bir diğer konu başlığımıza baktığımızda Tevhid ile atalar dininin mücadelesi her daim e, gelen bütün resuller geldikleri toplumlarda var olan farklı anlayışlar, ilahi ölçünün saptırılması kasıtlı olarak çarpıtılmasından dolayı gelen tevhid ölçüsü Resuller tarafından toplumlarda e, kabul edilmemiştir. Kabul edenler çok az olmuştur. Bu süreçte çok büyük mücadeleler olmuştur. Bu tarz mücadeleyi e, Peygamberimiz döneminde de görmekteyiz. Müşriklerle çok çetin mücadelesi olmuştur. Tevhidi e, ölçüyü bahseden, Allah'ın ölçüsüne insanları davet edenlerle gelenek e, ve görenekte olumsuzlukların e, içinde yer aldığı şirk kapsamındaki uydurmalar, e, ibadetler ya da farklı ölçüler, Allah'tan olmayan ölçülerin de ibadetleşmesi ya da mutatlaşan, e, kemikleşen belli kurallar ya da iddialar, yaşayışlar, dini ritüeller de tevhid ölçüsünün karşısında mücadeleye girişmektedir, mücadele etmektedir. Ee, yani insanlara atalardan gelen ya da e, oluşturulmuş e, zan kapsamındaki ölçüler de ne kadar tevhide uygundur? Yani kişinin uyanık olması, gelen iddia tevhidi kapsamında mı yoksa atalardan e, birilerinin uyanık geçinerek oluşturdukları şeytansı ölçüleri tevhid diye insanlara yutturdukları, yutturmaya çalıştıkları her zaman olmuştur ve olmaktadır ve gelecekte de olacaktır. Baktığımızda tevhid kapsamında insanlara sunulan e, sosyal hayatta, siyasal hayatta, tarih kapsamında gelen e, kıstaslar bulunmaktadır. İnsan üzerinde Ali Şeriati'nin de belirttiği gibi insan kapsamı üzerinde insanın dört zindanı, insanın aklının kirletilerek insanın raydan çıkmasıdır. Tevhidi ölçü kapsamından kişinin ayrılması e, gerçekleşmekte. Yani bu özellikle tarih kapsamı üzerinden insana gelen bütün bilim, e, ilmi iddialar ya da yaşayışlar, e, tarihte geçmişte var olan alimler, onların kitapları, kitaplar üzerinden insana sunulan ölçüler e, maruf olan da var, münker olan da var. Yani tutarlı iddialar ve kullanabilecek ölçü de bulunduğu gibi kesinlikle Allah'ın tevhidi ölçüsüne ters olan e, kişinin hakikat tevhid ölçüsünden çıkmasına neden olacak e, tutarsız iddialar da bulunmaktadır. Şirk kapsamına giren e, iddialar ve yaşayışlar da var.
Allah'ın ölçüsü dışında farklı ibadetler oluşturmak, farklı kıstaslar oluşturmak, kavram dünyasında kişinin anlam dünyasının ifsat edilmesi doğrultusunda iddialar da bulunmaktadır. Yani tarihi tamamen toptancı bir mantıkla her şeyini kabul etmek ya da her şeyini reddetmek mantığı yanlıştır. İyi ölçüler bulunduğu gibi geçmişte var olan sadaka e, kutuları ya da sadaka taşları var. <clears throat> Yani bu anlayış, vakıf anlayışları, insanları düşeni hayatına dokunmak ve kaldırmak, yarasına merhem olmak, geçmişte var olan e, güzel yaşayışlar da bulunmakta, güzel alışkanlıklar da var. Fakat e, Allah'ın tevhidi ölçüsüne aykırı e, ibadetler oluşturuluyor. Yani belli kıstaslar Allah'ın ölçüsünde olmadığı halde Allah'ın ölçüsündeymiş gibi iddiaların insana sunulması tehlikelidir. Tevhide aykırı ölçüdür. Bunu çok iyi görmek lazım. Yani Ali Şeriati'nin dediği gibi tarih zindanını çok iyi, tarihten gelen iddiayı çok iyi görmek lazım. Toplum iddialarını çok iyi tartmak lazım. Allah'ın ölçüsüyle aile ve benlik iddiası, benliğinden gelen ve nefsinin fücurdan yana iddialarına kişi kendini kaptırırsa, bu dört zindan insanı kuşatarak tevhidin, tevhid rayından kişinin çıkmasına neden olur. Ya da geçmişte yaşanmış olan olayları, siyasal otoriteler, siyasal otoritelerin alimleri kendi bekaları için, kendi e, saltanatlarının kutsallaştırılarak devam etmesi ve insanların bu olumsuzluğu, adaletsizlikleri sorgulamaması, baş kaldırmamaları için alimler üzerinden kendi siyasal otoritelerini kutsallaştırırlar ve kutsallaştırmışlardır da. Alimler kutsallaştırılan kitaplar, toplumlar ve kültürlerin, gelenek göreneklerin, dinlerin etkisiyle insanların anlam dünyaları ifsat edilmiştir ve edilmektedir. Yani kişilerin yazmış olduğu kitaplar ya da cafcaflı iddialar, söylemler e, kişilere e, sunulur ve kişilerin akıllarına boca edilerek kişilerin akılları da kirletilir, istismar edilmektedir. Yani hangi dönemde e, kişi yaşamışsa ismi ne olursa olsun otorite kabul edilip edilmemesi çok önemli değil. Allah'ın tevhidi ölçüsüyle tartıldığında bir kıymet harbiyesi var mı yok mu? Buna bakmak önemlidir. Eğer kişi gerçekten o doğrultuda tartıyor mu tartmıyor mu? Buna bakmak, ona göre tartılırsa, Allah'ın ölçüsüyle bir paralelliği varsa o kullanılır. Bir e, kişinin hayatında tevhidi doğrultuda bir e, kullanılabilir bir ölçü olur. Bir kıymeti vardır.
Yoksa kesinlikle Allah'ın ölçüsüne ters ise, aykırı bir iddia ise bu kullanılmaz. Kimin iddiası olursa olsun ya da ne kadar eskiden gelirse gelsin. Ee, geçmiş dönemde baktığımızda Yunan medeniyetinden ya da Hint medeniyetinden e, farklı dinlerin birbiriyle etkileşimiyle e, farklı medeniyetlerden İslam medeniyetine de birçok e, ilmi ya da dini ritüeller, e, kutsallaştırılmış farklı e, şeyler de yaşayışlar da aktarılmıştır. E, kainatın ontolojik olarak okunması, adlandırılmasında bir ilaha ulaşmada e, vacib-ül vücudun anlamlandırılması ya da vahdet-i vücut kapsamında insanlara bir paradigma oluşturmada insanların iddialarına baktığımızda özellikle Antik Yunan medeniyetinde ve Hint medeniyetinden İslam e, medeniyetine çok e, farklı ve e, aktarımlar olmuştur. Vahdet-i vücut kapsamında baktığımızda özellikle panteizmden e, çeviriler olmuş, oradan alıntılar olarak kavram değişikliği yapılmıştır. E, vahdet-i vücut olarak e, kelamcılar, felsefeciler ve tasavvufçular alıp bunu kullanmışlardır. Buna baktığımızda ise vahdet-i vücut, varlığın birliği, kainatın Allah'la bir olması iddiası var. Sudur teorisi var. Yani bu tevhide aykırı bir ölçüdür. Allah kendinden taşıyor. Tabiri caizse sütün kaynayıp da kendinden taşması gibi kendinden taşıyor. Taşmasıyla maddenin oluşması, bitkilerin, hayvanların ve insanların yaratılması. Ya da Allah nurundan her şeyi yarattığı tarzı iddialar var. Bu doğru değildir. Bu tevhidi ölçüye, tevhidi kıstasa ters bir iddiadır. Böylesi bir iddia tevhide aykırıdır. Allah'tan başka varlık yoktur. La ilahe illallah sözüne baktığımızda zaten bunu dersimizin başında belirtmiştik. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O bir ve tektir. Allah'tan başka varlık yoktur. La mevcuttur. Allah'tan başka ilahlar kesinlikle yoktur. Reddedilir. Tevhidde de zaten la ilahe, bütün ilahlar, insanların zanları kapsamında uydurdukları ilahlar, tevhid, Allah'ın ölçüsü bunları reddeder. Uyanık olun, aklınızı ve vicdanınızı kullanın. Size tevhid diye yutturdukları şeyler tevhidin dışına çıkmanıza neden olur. Allah'ın ölçüsü değildir bu iddialar. İnsanların zanları ve uydurmalarıdır.
E, La ilahe illallah bir bu söze halkın e, tevhid anlayışı diyorlar. Halk tevhid anlayışı, bir de e, havasın tevhid anlayışı diye tevhid anlayışını iddia eden kişiler var. Yani sudur kapsamında kainatın yaratılması, insanların oluşması batini bir ilimdir. E, bu alanda çok derinleşenler anlar tarzı iddialar kendi ilimlerini kutsallaştırma e, kılıfıdır. Ya da böyle bir mantığa oturtma çabasıdır. Gerçekte öyle değildir. Tevhid kişinin yani bir okul bitirmesine de gerek yok. Kişi gerçekten aklı ve vicdanı kirlenmemişse tabiattan Allah'a, tevhidi, ilaha ulaşabilir. Yani kişi kirlenince, aklı gerçekten kirli bilgi kapsamında kuşatılırsa Allah'a ulaşması, e, kişi Allah'ı kabul etse de ölçü olarak Allah'ın ölçüsünün yanına birçok ölçü de monte edilmişse o tamamen e, karmaşık yapıyı Allah'tanmış gibi kabul ederse bu tevhidin dışına çıkmaktır. Yani müşrikler bir Allah'a inanıyorlar. Bir Allah'ın yanında ilahçıklar oluşturuyorlar. Rahipler ve ruhbanlar oluşturmak, Allah'ın kızları demek, Allah'ın oğlu demek, melekler, melekleri Allah'ın donunda ilahçık yapmak ya da peygamberleri ilahlaştırmak. Bu ilahlaştırma ölçüsünü kabul etmek kirlenmektir. Bozuk bir zihin yapısı, zihninin bozulması, bozuk bir anlayışın oluşmasıdır. Bu bozulan yapıyı tevhid diye insanlara sunmak, tevhidin e, rayından çıkmasıdır kişinin. Tevhidi çıkarmak ve kişinin de anlam dünyasını ifsad edilerek o raydan kişinin çıkmasıdır. Yani bunlara karşı uyanık olmak lazım. Birileri insanları saptırmaktadır. Evet, vahdet-i vücutçulardan e, baktığımızda e, şeyin kitabı var. Sadreddin Şirazi El Hikmet El Mütealiye Fil Esfar El Erba El Akliye diye bir kitabı bulunmakta. Bu kitabında sayfa beş yüz altmış dörtte kitabına baktığımızda özellikle iddiası çok enteresan. Buna çok dikkat edelim. Vacib-ül vücut, eşyanın tamamı ve varlıkların bütünüdür. Vacib-ül vücut, varlığın oluşması, eşyanın tamamı ve varlıkların bütünüdür.
Bütün nesneler ona döner. Bu Allah katından ilim ve hikmet verilenlerden başkasının anlaması zor olan ilahi sırlardandır. Yani Allah'ın ölçüsü çok kolaydır, anlaşılır. Kirlenmemiş bir akıl ve kirlenmemiş bir vicdanla kişi yaklaşırsa, tabiat üzerinden, fıtrat üzerinden ve Allah'ın ölçüsüyle gelen tevhid kapsamındaki Kur'an üzerinden kişi Allah'a ulaşır. O dosdoğru yoldur. Ama bunlar diyor ki bunu sadece bu ilmi seçkinler bilir. Bu ilmi batini ilmi bilenler bilir. Tarzı iddiaları kesinlikle kendi iddiaları kutsallaştırma çabasıdır. Fakat basit, basit, basit hakikatin her yönden bir olduğuna kesin delil vardır. O varlığın tümüdür. Nitekim onun bütünü de varlıktır. Yani şunu söylüyor, varlığın tümüdür. Mutlak güç ve kudret sahibi olan Allah kendinden taşarak maddeyi, bitkileri, hayvanları ve insanları yarattı. Kendinden bir parça olarak yarattıkları da yine kendindendir diyor. Yani tabiri caizse o ilah yaratmış olduklarıyla tamamıyla yek vücut olur. Yaratılmış olan varlığın tamamı o ilahtır diyor. Yani bu bir çarpıtma ve saptırmadır. Kesinlikle Allah'ın ölçüsüne aykırıdır. O varlığın tümüdür diyor. Varlığın tümünde gördüğün bir parçası da o ilaha götürür diyor. Nitekim onun bütünü de varlıktır. Onun bütünü varlıktır. Varlığın tamam bütün parçacıkları. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Allah'ın kendinden taşıması, e, nurundan yaratması, yarattıkları o parçacıklar, bitkiler, hayvanlar, insanlar tamamı öldükten sonra yine ona ulaşacaklar. O bütünlüğü yine tamamlayacaklardır. Tarzı iddialar öne sürülmekte. Allah her varlıkta bulunan varlıktır. Her varlıktadır. Varlığın özünde, varlığın yapısındadır diyor. Allah varlığın aynıdır diyor. Allah muhafaza. Bu tevhide aykırı bir ölçüdür. Bu bir saptırmadır. Gerçek ölçüyü görmek çok önemlidir. Allah kendini e, zati ve subuti özellik sıfatlarını belirtiyor. Tevhid kapsamındaki ölçüsünü kitabında belirtiyor. Tabiat üzerinden, fıtrat üzerinden de kişi bunu e, araştırarak, ölçerek kişi buna ulaşır sonuca. Allah'ın ölçüsüne baktığımızda ondan başka ilah olsa yer ve gök ifsat olur, yerle bir olur. Tekrar şu kısmı baştan alıyorum. Allah